Yeni tayin olan İngilizce öğretmenimizi tanıştıracağız. Sevgili hocamız Emilia Hanım.
Bu hafta ikisi yerli olmak üzere 6 film vizyona girecek.
Baba.
Akşama kadar bu kızı sen gezdireceksin.
Ali Vatansever'in senaryosunu yazdığı ve yönettiği El Yazısı, Ahmet Ümit'in aynı adlı eserinden beyaz perdeye aktarılan Bir Ses Böler Geceyi haftanın yerli filmleri.
They'd catch us.
Well, maybe not.
We wouldn't make it 5 miles.
Susan Collins'in tüm dünyada en çok satan kitaplar listesinde ilk sıralarda yer alan serisinden uyarlanan ve merakla beklenen Açlık Oyunları, dünyayla aynı anda Türkiye'de de yarın gösterime girecek.
Welcome, welcome. The time has come to select one courageous
A job at the end of the world.
Joe Carnahan'ın yönetmenliğini yaptığı Gri Kurt, insanın doğaya karşı verdiği hayat mücadelesini korku, gerilim ve dram çerçevesinde anlatıyor.
When I'm not thinking of you in some way.
Yönetmenliğini Gonzalo Lopez Gallego'nun üstlendiği Ölüm Yolculuğu, bilim kurgu sevenleri sinemalara çekmeyi hedeflerken haftanın son filmi az sayıda sinemada gösterime giren Ölüm Denizi oldu.
Ich bin Mion. Freut mich, dich kennenzulernen.